Evet değerli arkadaşlarım, bir Top 11 videomuza da hoş geldiniz, sefa geldiniz değerli kardeşlerim. Arkadaşlar umarım tabi sezonun ilk haftası tamamlanmak üzere, bitmek üzere. Her şey yolunda gidiyordur. Hedeflerinize ulaşıyorsunuzdur. Güzel sonuçlar alıyorsunuzdur. Hepinize yeni sezonda da ilk haftası geçmesine rağmen daha 3 hafta var. Bu 3 haftalık periyotta başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda Oktay Team olarak geçen sezon ne yaptık, ne hedeflemiştik, hedefimiz neydi, nereye kadar gelebildik, ne oldu? Bununla ilgili kısa bir paylaşım yapmak istiyorum. İlk hafta itibariyle, yani yeni sezonun ilk haftası itibariyle de neredeyiz, ne aşamadayız, bununla ilgili bir sohbet edip bu videomuzu da kapatmak istiyorum, müsaade ederseniz değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçen sene güzel çifte kupayla, görüldüğü gibi çifte kupayla sezonu tamamladık. Aslında tabii her zaman olduğu gibi hedefimiz 4 kupa ama geçen sezonda 2 kupayla tamamlamış olduk. 43 galibiyetimiz var arkadaşlar. %91 galibiyet oranımız var. Güzel bir oran. Güzel bir oran. 283 tane attığımız gol var. 37 tane gol yemediğimiz karşılaşma var. Aslında geçen sezon hakikaten zorlu rakiplerle oynadık arkadaşlar. Güzel rakiplerle oynadık. Yani iyi maçlar yaptık. Başarılı sonuçlar aldık. Bunun nevinde de iki kupayla da taçlandırmış olduk sezonu arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen müsaade ederseniz ben şöyle geçiyorum. Bakın geçen sene ligde 75 puan toplamışız. Bir maçta mağlubiyetimiz var ama o maçta da şöyle söyleyeyim. Rakip kaleci gerçekten mükemmel bir devleşti. Yani bizim forvet oyuncularımızın her atağını çok güzel devleşerek kurtardı. 75 puanla tamamladık. Bir mağlubiyetle tamamladık değerli arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın şu ilk 5, hatta 6'yı da sayabilirim. Yani benim arkamdaki ilk 5 takım, benimle beraber, Oktay Team'le beraber 6 takım gerçekten güç dengeleri olarak birbirine yakın, birbirine her an her şeyi yapabilecek, yani her sürpriz yapabilecek ekiplerdi. Dolayısıyla zaten bu altılı grup diğerlerinden ayrıldı. Dolayısıyla Diğer takımların arasında oynadığı karşılaşmalar, bizimle oynanan maçlar ortalama güzel geçti, iyi geçti ve biz hepsinden de aşağı yukarı başarılı olduk. Bir tek yenilgimizi şu takıma karşı aldık. O takımın haricinde de çok şükür lig kupasını geçen sezon müzemize götürmüş olduk. Şimdi arkadaşlar %96'lık bir galibiyet oranımız var. 168 tane attığımız gol, 20 tane gol yemediğimiz karşılaşma var. Ortalama futbolcularımızın değeri 8. Ortalama derece. Gayet güzel, güzel. Yani iyi bir sezon geçirdiğimizi söyleyebilirim. Evet, geçen sezonki aşağı yukarı futbolcularımızın değerli arkadaşlar durumu da bu şekildeydi. Şimdi bir önceye geçiyoruz. Kupada ne yaptık? Arkadaşlar kupada lige göre kısmen daha rahat takımlarla oynadık. İşin doğrusunu konuşmak gerekirse. Rahat takımlarla oynadık, rahat maçlar çıkarttık ve sonuçta da kupayı rahat bir şekilde müzemize götürdük değerli arkadaşlar. %91 görüldüğü gibi %91 galibiyet oranımız var. %91 galibiyet oranımız, 60 tane attığımız gol, 10 tane de gol yemediğimiz karşılaşma var geçen sezon adına arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Aslında gruplardan güzel çıktık arkadaşlar. Ta ki şu çeyrek final karşılaşmasına kadar. Çeyrek final maçında çok zorlu bir rakiple oynadık. Bizden bir level üstündü ve güç olarak da bayağı da üstündü. Bayağı da üstün bir takımdı arkadaşlar. Ama yenilmeden elendik. Yenilmeden elendik. 0-0 ve kendi evimizde oynadığımız karşılaşmada 1-1 bitince rakibimizin attığı deplasman golüyle rakibimiz bizi eledi. Sonuçta o da kupayı alamadı, finalde kaybetti ama sonuçta hakikaten biz deplasman golüyle turu çeyrek finalde bitirmiş, Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek finalde bitirmiş olduk değerli arkadaşlar. Aslında <clears throat> reel futbolda, gerçek futbolda artık bu deplasman gol kuralı kalkmışken Top Eleven'ın da yavaş yavaş bir güncellemeyle beraber bunu oyundan kaldırmasını da bekliyorum işin açıkçası. Bunu da söylemek gerekir. Şimdi arkadaşlar hal böyleyken bu sezon durumumuz nedir? Ben şöyle kendimi aşağı alıyorum. Şunu kapatıyorum. Hemen şöyle geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bu sezon ligde şu anda tabii ilk hafta daha henüz oynanıyor. Yine şöyle yukarıdayız.
Şöyle söyleyeyim, hatta şunu da alayım. Yine ilk 6 takım güç olarak birbirlerine yakın, dengeli giden bir lig içindeyiz arkadaşlar. Ha tabii esas zaten zorluk biliyorsunuz ikinci haftanın sonu, üçüncü haftanın başından itibaren başlar. Zaten şekillenmeler o zaman başlar. Bazı takımlar arada transferler yapar, takımlarını kuvvetlendirir falan filan. Şu anki genel tablomuz bu değerli arkadaşlar lig için. Kupada durumumuz nedir? Bu arada Şampiyonlar Ligi bir altta. Yine tabii dolayısıyla daha henüz eleme turlarına geçmedik. Gruplardayız. Gruplarda lider çıkıyoruz. Zaten bu gruptan çıkacak iki takım belli. Eleme grupları tabii her zaman daha zor oluyor. Diğer gruplara baktım. Diğer gruplardaki takımlara baktım. Şampiyonlar Ligi adına çok zor rakipler var. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Ne alıp nereye kadar gideriz? Kupayı alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Bunu inşallah belki sezon sonu bir videosuyla beraber sizlerle tekrar paylaşmış olurum değerli arkadaşlar. Şimdi kupada yine tabii yolumuza devam ediyoruz. Bu sene yine geçen sezonki gibi arkadaşlar kupa çok zorlu gelmedi ama yine tabii dişli takımlar var. Bir iki tane dişli takım var. Muhtemelen finale kadar gelebiliriz diye düşünüyorum. Ama ondan sonra finaldeki durum ne olur ne olmaz o konuda da inşallah sezon sonu bir videosuyla tekrar devam etmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün geçen sezon ne yaptık? Neredeydik? Bu sezonda ilk hafta itibariyle neredeyiz? Bununla ilgili sizle bir paylaşım yapmak istedim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazarsanız, yani geçen sezon nasıl bir sezon geçirdiniz, sıralamada ne yaptınız, ne şekilde sonuçlar aldınız, bununla ilgili yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir başka Top 11 videosunda daha tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar.